Hepinize merhaba arkadaşlar. Redi ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Surhay'la beraber Fortnite oynuyoruz. Kanka buraya gel. Şimdi Surhay'ın mikrofonda sıkıntı var. O tarafa attı yok. Kanka rush, pushing, kaçış, pushing. Yani ne demek istiyorum? Adam gördüğün zaman topukla. Üzerine gitme. Binala ula. Yani ula sabahtan beri gir çık gir çık başım ağrıyor. Başım bir tane yeni. Bir kro iniyor. Bu bot. Bu bot. Ben bundan teşhisi koydum. Tamam. Bir tane daha iniyor. Bu da yandaş bot. Aşağı iki tane iniyor. Bunlar da bot olma ihtimali yüksek. O zaman ben güzel bir yere attım. Bunları alayım. Nereye attık? Mos. Dur bakayım şimdi. Aa, buraya atayım. Aha. Aa, tamam kardeş, ben aldım silahımı. Adam gördüm mü kaçarım. Aa, pompalını da aldım. Tamam. Aha bak. Tamam. Ve şimdi Allah'a ne verdiyse peşlerine. Kanka ne oldu? Adam var. Ne oluyor lan? Aa bak. Tam bir düştü. Ya nasıl ya? Ya nasıl ya? Gel gel beni al gel. Lan o kadar kafadan vurdum. Ula bu bot da bunlar, bot da bot. Elleme gel gel gel. Abi adama vurdum 30-30, sanki adam bir vurdu 200, ben böyle bir şey görmedim ya. Of of. Oğlum bu kudümsüzlük nereden gelir, doğru söyle bak. Seni götürüp derede çimdireceğim lan. Dur sana ben zırh atacağım. Dur. Dur atacağım dur. Hele bu şerefsize bak ulan. Hele. Enemisine bak. Kanka az dayana bandaj basayım da. Acele etme. Ha maşallah. Dur ben burayı.
O ondan debelleşir. Abicim bu kudümsüzlük nereden geliyor? Ben bir şey anlamadım ki. Vay şerefsiz. Hayırdır aslanım sen burada Kemal Baba var lan. Hayırdır koçum. Of of yaklasın diye. Abi de bir. Tamam. Kanka sen buraya gelirsin. Dur şimdi. <clears throat> Ah, ah. Şimdi ben seni kaldırayım. Sen oradan bende mermi az var. Şey atarım, M4 atarım. Biraz da SMG. Benim tekniği göreyim. Bak benim teknik ne güzel değil mi? Tam vahişcat yemelik. Ulan gelsene. Alo. Benim başıma. Allah açını. Çocuk bütün bağlantıları kopardı. Suray. Bir de ses geliyor ama. Ben ne diyeceğim ula tek başıma yine kaldım. Vallahi alayım da var adam görüp kaçarım. Ula, ula, Sulay, ula. Ula, Sulay, ula. Ne işe yarıyor? Şöyle işaret geldi ama. Allah sana şükür canlanma oldu ya. Gel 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 gözümüz aydın gel. Gel buraya iyicene sömürek gel burada almamış evler var. Sen oradan silahları al. Silah yandan canlandı la. Medkit de basayım. Kanka o evlerin bazıları lootlanmadı bak istersen.
Ben şimdi bana biraz pompalı mermisi lazım. Yine iliğini bile sömürmüşler. Sen bas bas bunu dip bas. Oh sağ ol. Ha burada sandık var, gel. Gel buraya gel gel. Ona aslında bana şey lazım olur ya. Buna bu yastıktansa ama lazım olur. Kanka şey aldım mı? Tamam. İyicene loot diyak da acele etmeyek. Mermimiz yok, silahımız yok. Adamlar maşallah ile iliğini bile sömürmüşler. Gel şey buldum. 25'lik buldum. Gel şeyi bana at. Bombaları bana at, 25'li yap. Tamam, tendellilik buldum. Basayım, ziyan olmasın. Oh. Oh. Topla topla, ne var ne yok, ne var ne yok, topla topla. Gel burada mermiler var, gel. Buraya gel aslan. Tamam onu alacağım. Senin mermi ihtiyacın var. Sen topla, ihtiyacı olursa ben atarım yine. Taraf attım oradan alayım ya. Tamam, 6 tane bombam var kardeş. Adam gördüğümüz zaman patlatırız. Tamam aslanım. İyi daha ya. Şimdi sana ne mermisi lazım söyle bakayım bana. Ulan sen bunu niye almadın? Gel gel buraya gel gel, sana mermi şeyi sandığı buldum gel. Gel benim abraya kırayım mı, buraya gel gel. Abını alsana abını bak mermi ha. Alınmış mı? Yok aldın mı? Çabuk aldın mı? Kanka gel gidelim. Alanı kötü vermek üzere alana yetişmemiz lazım. Hadi koçum benim.
Ağlamadım. Ulan burada sandık var. Aa sıkar sıkar gel. Gel sıkar gel. Bende şey var. Bomba da lazım olacak ya. Ne lazım sana söyle bakayım atayım sana bir. Dur. Ha. Gel abi al. Az dost attım işin gör. Kanka sen adam gördüğün zaman fazla şey yapma. Sıkarına sıkma ben sıkarım. Aha şey var. Abını da al. Ula bunu alsana. Kardeş bu çocuğa benim ihtiyacı yok sanasın. Gel la. Buraya buraya gel la. Burada bir sandık da var. Sandıkları bir sömürelim de ondan sonra gideriz. Acelemiz yok. Gel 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 gel. Buraya peşime geleyim, pushing yapayım. Sen beni anlıyor. Aa, gel 25'lik buldum yine gel. Tamam. Sen 25'likleri depola ki lazım olur. Ulan millet nerede? Daha demin peşimizden ayrılmıyordular. Şimdi adam bulamıyoruz ulan. Gel buraya gidelim gel ya. Bir adam adam görek ya. İçimiz açılsın ya. Ya ulan deli danalar gibi koşuyor kaç saattir. Şimdi ben bir adam gördüm mü o bombayı onun var ya kafasına fırlatacağım. Onun kafaya kafaya vuracağım onu. Şaka adam yok la. Gel olma drop'a gidelim gel. Ne yapak abi ben arada gez işte. Ula ula adam adam. Vay. Kanka az bir sakin oyna kafasına çak dur. Gel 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 gel. Burada burada. Attım bomba attım. Allah ne verirse attım ulan. Ha 105 105. 105 biri 105 yedi. Can az. Aslan aslan olacak. Sen onu aslan olur aslanım.
Oğlum ne kaçırsınız ya? Siz ecelinizden niye kaçıyorsunuz evlat? Oo, sarı sıkar ya. Tam sevdiğimden ya. Topla aslanım topla. Ne var ne yok topla bakayım. Oo, benim main silah açılmış. Benim başıma. Yeni kara kara yak. Ula oğlum bunları atsana la. Abunlara lazım olur. Ula sana lazım değilmiş ya. Mermi atayım sana ya. Sen gariban durma ya. Söyle bakalım. Hadi olsun. Yürü. Mermi lazım mı? Oğlum sana de hiçbir şey lazım değil sen. Ben anlamam. Tamam kardeş, ben maç aldık ya. Aa, görürsün, ben bunu buraya yazayım. Gel buraya. Oh sıçra. Sıçrarken hiç çatı yiyeceksin de göreceksin o zaman. Gel bir trambolin alak. Gel gel gel. Gel bir tane. Lan ben trambolin mi dedim, drop mi dedim, benim kafada kalmadı. La ulan kafayı yedim. Tek başıma konuşa konuşa kafayı yedim. Kanka şimdi biz buradan drop'u alıyoruz. Trambolini alıyoruz. Adam gördük mü kafaya çöküyoruz. Aha tamam. Gel. Gel şimdi. Acaba bir tramboline yeter mi şeyimiz yetmez. Ama bombalar iyi işe yarıyor ya. Şimdi. Tüh, anda alırdık. Yazık oldu. Şimdi 8 bizden haricinde kaç kişi kaldı? 6 kişi kaldı he. Altısında bir temizleyelim evlat, gel bakayım buraya. Şimdi bunu buradan attık. Lan ne dönmüş lan orada? Kanka ben bir ne tarafa gidelim? Gel gel gel, trambolin var, gel gel, şey trambolin demişim, drop var gel. Ulan ben droplara niye trambolin diyorum lan? Emre gel. Adam var yukarıda. Gel bundan trambolin alıp atak, gel gel. Gel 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 gel. Kanka şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gel şimdi ben de az takip etsene. Abi tepede adam var bak. Abi burada adam var gel. Bir acele etme. Aha adam adam.
Ula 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 şey attı la. La şerefsize bak la. Ya kardeşim uğraştırma dayı ya. İşimiz gücümüz var. Video çekiyoruz biz burada ya. Nerede la bu? Az bir saniye sen beni takip etsene. Sen beni takip et ya. Sakin ya. Aa burada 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 burada. Ola. İyi vurdum. Bot gibi oynuyor ya. Ulan senin ben. Lan ne oyalattın bizi ya. Dur geldim. Dur bunu bir öldürdüm helal. Pezevenk bizi ne oyalan şey etti ya. Sanki bir yere yetişecek. Ne kaçırsın yani desinler. Kardeşim. Dur kardeşim. Gel trambolin atak gel gel. Ne oluyor lan burada? Hayırdır lan? Nerede lan puşlar? Bizi gaza getirdiler de biz buraya atladık. Nerede? Darla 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 35 7. Aa koçum çok güzel yerde kalmışsın. Tamam benlik pozisyon. Dur şimdi buraya ben bir geleyim. Dur kardeşim. Hayırdır lan bizim elemana sen kurşun mu sıkıyorsun lan? Hayırdır lan? La bu şey yer la. Beyaz yer. Vay senin ben. Buraya geldi buraya geldi. Ulan davran benim ocağımı söndürecek ulan. Ulan alttan da sıkan oldu. Evin içine girdi o puşt. Ulan dur ben bir yere çıkmam lazım. Ben ne kötü yerde kaldım. Dur. Ben tepeyi dolandım geldim dur. Kanka benim yanıma gelemez misin nasıl? Ulan bunlardan bir şey var. Vay ben sizin zıkkınızın. Ya yeme beni ya. Of. Burada. İyi vurdum. Yaman yer. Alta, alta git bakalım. Burada burada burada. Ula. Da böyle videoydu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.